De ekranlarınıza getirmiş olduk bunu. Şimdi İzmir'e mi gideceğiz arkadaşlar? İzmir'e bir gidelim. İzmir'de susuzlukla mücadele var demiştik. O mücadele sürüyor. Barajlarda neredeyse su yok artık. Gülçin Hacı Evliyagil Ayçe bizi İzmir'de bekliyor. Bir dönelim Gülçin, sana soralım İzmir'in ne kadarlık suyu kaldı?
İzmir'in artık barajlara bakılırsa suyu kalmadı Sena Alkan. Çünkü şu anda bulunduğumuz Tahtalı Barajı'ndaki doluluk oranı %0,17. Geçen yıl bu oran %12 seviyesindeydi. Tabii böylesine bir susuzluk varken zorunlu su kesintileri de yapılıyor. Bu nedenle de 2026'ya girerken yılbaşı gecesinde de zorunlu su kesintisine bir gecelik ara verilecek, mola verilecek ama sonrasında devam edecek. Çünkü İzmir suyu kalmadığı için özellikle yeraltı suyunu kullanıyor. Tahtalı Barajı'ndayız. Yanımızda da konuğumuz iklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar var. Hocam şimdi barajı görüyoruz. Eskiden bir nebze de olsa suyumuz var diye seviniyorduk ama öyle bir noktadayız ki artık ölü hacime dayandık. Nedir sizce İzmir'deki susuzluk durumu?
Evet, şu anda artık ölü hacime çok az kaldı. 0,17 gibi bir doluluk var. Yani 400 bin metreküp falan bir su kaldı. Biz İzmir'de günde yaklaşık 600 bin metreküp su kullanırız. 700 bin metreküp özellikle şeyler daha çok artar. Burada kuraklığın geleceğini çok uzun yıllar önce söyledik zaten. 2020'den sonra çok ciddi kuraklık gelecek dedik. Yapılması gereken işler var. Asıl sorun barajın boşalması değil. Baraj boşalacaktır. Kurak yıllarda boşalır zaten baraj. Ama bu 96'dan sonra ilk defa yapıldığı günden sonra ilk defa bu kadar düştü. Ne yapılması gerekiyor? Önce Çiğli arıtmadan çıkan yaklaşık günde 500 bin metreküp bir suyu bizim arıtarak yeniden tarıma kazandırıp tarımda kullandığımız o suları rezerv olarak bir kenara tutmamız lazım, saklamamız lazım. Gördes Barajı altı patlak, çok büyük bir barajdır. Yapılması lazım. Burada paranın hiçbir önemi yok. Bakın suda paranın hiçbir önemi yok. Bu bizim bekamızdır. Ülkenin bekasıdır su olayı. Artı İzmir'in henüz daha hidrojeoloji haritası yok. Yani su nerede var, ne kadarını çekeriz, ne yaparız, yeraltı barajları olası yer, yapılacak yerler, bütün bunların bütün planların yapılması gerekir ve söylüyoruz zaten, gidin diyoruz, jeoloji mühendisi bölümüne gidin ve bunları yaptırın. Bunu şu anda söylemiyoruz, bunu 20 yıldan beri söylüyoruz.
Peki suyumuz yok. Görünen köy kılavuz istemez. Baraj da zaten kılavuz istemiyor. Yeraltı suyundan su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bu bir tehlike midir? Önümüzdeki günler bizi ne bekliyor?
Bu çok büyük bir tehlike. Yani yeraltı suyu şu anda suyun %80'i şu anda İzmir'den yer altından veriliyor. Bu son derece tehlikeli bir durum. Yeraltı suları hesaplarsınız, hidrojeoloji haritasını çıkarttıktan sonra ne kadar o bölgeye bir yılda su giriyor. Örneğin Küçük Menderes Havzası yılda 750 milyon metreküp su girer. Sizin en fazla oradan o yıl o kadar suyu çekmeniz gerekiyor.
Ama biz her sene 1 milyar 150 milyon çekiyoruz. Bütün havza için geçerli bu. Örneğin Manisa'dan çok fazla su çekiyoruz biz. Manisa'daki kuyular yaklaşık olarak 60-70 metrelerden düştü, 300-400 metrelere düştü. Yani akiferler günden güne azalıyor. Barajlar sorun değil. 3-4 yıl sonra barajı tekrar biz dolu olarak görürüz %70-80. Ama boşalan akiferler maalesef 40-50 yıldan önce dolmaz. Bu nedenle çok çok dikkat etmemiz lazım ve suyu kesmemiz gerekiyor yani şu anda. Ama dediğim gibi evet, gündüz de kesintiler, yani yaklaşık 1,5 seneden beri bunu hep tekrarlıyoruz zaten, suların kesilmesi lazım diye.
Gündüz de mi kesintiler olmalı sizce?
Ama İZSU'da, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin su yönetiminde maalesef hidrojeologları yok, jeoloji mühendisleri de yok. Yani bu konuları yapması gereken insanlar yok. Bunlar olmadığı için zaten hidrojeoloji haritaları yapılamıyor zaten. Yeraltı barajları da yapılamıyor maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İklim bilim uzmanı Dogan Yaşar aktardı. Tahtalı Barajı'ndaki su minaresine, yani caminin minaresini görmüşsünüzdür. Orada aslında geçmiş dönemde su minaresine belli bir seviyesine kadar su geliyordu ama artık tamamen yok diyebiliriz. Tabii önümüzdeki süreç özellikle 2026 yılı İzmir için susuz bir başlangıç olacak gözüküyor diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.
Gülçin Hacı Evliyagil, sana ve konuğuna çok teşekkürler. Devam edelim.